Herkese merhaba, kanalıma hoş geldin. Meltem ile Yoga'da su elementini destekleyen böbrek ve mesane meridyenleri, bu iki meridyenle ilgili iki nokta göstereceğim. İki akupresör noktası. Bunları günlük hayatında özellikle enerjini böyle çok tükenmiş olduğunu hissettiğinde veya çok yoğun enerji içinde kalıp kaldığında, ayakların soğuk olduğu, soğuduğunda, bedensel fazla ısındığını hissettiğinde, zihninde düşünceler karıştığında yapabileceğin. İlki tam böbrek meridyenin bitimi olan yirmi yedi, böbrek yirmi yedi meridyeni, köprücük kemiğinin hemen altına gelen kısım. Buralara üç ya da dört parmak, iki parmak hiç fark etmez. Bir dakika. Gözleri ister kapat, ister açık. Enerjimizin kendi doğal akışında rahatlıkla, kolaylıkla akabilmesini istiyorsak biriktirdiklerimizi de bırakmamız lazım. Bu ne varsa hazmedemediklerimiz, yüklendiklerimiz, biriktirdiklerimiz, işte bu akupresör noktası bunlardan kurtulmamızı sağlıyor. Bunları temizlememizi sağlıyor. Tam köprücük kemiklerin hemen altı, sternumun sağ ve sol tarafı. Ellerini şimdi bırakabilirsin. Bu sefer ayağın altında, aslında bir tane daha böbrekten <laughs> göstermeye karar verdim. Ayağın altında, ayak baş parmak kökünün, demeyeyim aslında ayak, bütün ayak parmak kökünün tam ortası, onun kemiğin aşağısında bir boşluk var. Tabana doğru giden yerde. İşte o boşluğa iki ayağının arasını şöyle kitap gibi açacak şekilde Baddha Konasana kelebek pozuna gelebil-, gelip buralara bastırmaya başla. Ya da daireler yap. Baş parmağınla. Burası da böbrek bir meridyeni. Böbrek meridyeni ayağın altından başlıyor. Bacağın içinden sen devam et. Şu kasıklardan doğru geçip bedenin ön tarafında aynen şurada köprücük kemiklerinin aşağısında bir tamamlanıyor. Çok ilginç değil mi? Böbrekler arka tarafta ama meridyeni ön tarafta. Arka tarafta da şimdi yapacağız. Mesane meridyeni var. Mesane meridyeni yang bir meridyen, böbrek yin bir meridyen. Şu an buna ben yin tonik <laughs> diyorum. Yin enerjisini aktive ediyor. Çünkü bedenimizde sağ ve sol, yin ve yang.
Her iki enerji dengeli olduğunda biz akışta her şey kolaylıkla, rahatlıkla gidiyorsa, oluyorsa anla ki denge var. Ama bir şeylerde itekliyorsan, bir şeyleri çekiştiriyorsan anla ki orada bir sıkıntı var. Ellerini şimdi bırakabilirsin. Sırt üstü yatmaya doğru gel. Sen gelirken sana bir şey göstereceğim. Şimdi şurada alt belin, yani belimin en oyuk kısmı burası L iki. Burayla ilgili bir şey yapacağız. Sonra onun biraz daha yukarısı kaburgalarımın hemen aşağısı. İşte o da yaklaşık şu sınıra geliyor. Merak etme, yanlış yapmazsın. Böyle çok illa şu nokta olmak durumunda değil. Sadece kemiğe gelmesin. Ben yumrukla göstereceğim. Ama bunu M F R toplarıyla yapabilirsin. Zaten e, yin akışında M F R toplarıyla gösterdim. İki elini yumruk yapıp tam alt belinin, dediğim gibi en çukur yerine, alt belin ortası. Oraya getir yumruğu. Tabii ki kemiğin üstüne getirsen zaten rahatsız olacak. Kemiğe hiç koymuyorsun. Şimdi yumrukların o özellikle parmak kökle, parmak kemiklerinin baskısını hissediyorsun. Ve bu baskıyı bedenini biraz daha ellerine doğru bırakırken daha fazla hissedebilirsin. Bu şekilde kalabilirsin veya ayakları yerden kaldırıp biraz daha ağırlığı, ağırlaş. Şimdi ayakları yerden kaldırdığımda ağırlık biraz daha ellerime doğru geliyor. Ama bu çok rahatsızsa ayakları yere yerleştir. Bir dakika daha kalacağım. Ben burada şöyle birazcık dizleri, kalçaları, bacakları hareket ettireceğim. Birazcık etkiyi, dolaşımı da harekete geçirebilmesi için arttırıyorum aslında. Şimdi ayakları yere doğru koy ve bu sefer ellerini bir çıkar, rahatlasın, <laughs> açılsın. Şimdi yumruğunu, bir yumruk olmasına gerek yok bu arada. O M F R toplarını da kullanabiliriz. Tam kaburgalarının aşağısına, yani kaburgaları belki ucundan hissedeceğim. Ama aslında böbreğin en üst tarafına koydum. Burası aynı zamanda, eğer yanlış hatırlamıyorsam ismini, G V dört noktası, yani yaşam geçidi. Ya bu ya onun altındaki bir tanesi öyle ama yorumlarda yazıyor. Ben şimdi karıştırmış olabilirim. Karışıklık olmasın sizin için de.
Her zaman iki noktayı yapmanı mutlaka öneririm. Biri aşağı, biri yukarıda. Biri yin, biri yang enerjiyi aktifliyor. Yani yang enerjiyi besliyor, yin enerjiyi besliyor. İkisini dengeliyor. Ellerini şimdi tekrar serbest bırak. Şöyle bir dizleri kendine doğru çek. Belki bir sağa bir sola doğru şöyle sallan. Sonra buradan oturmaya doğru gelebilirsin. Şimdi bu meridyenle ilgili aslında e, üç oldu. dört yaptık hatta. dört ayrı yer gösterdim. İki tanesi böbrek, iki tanesi e, bizim mesane meridyenimizle ilgili. Aslında çok yer var. Diğer yerlere, diğer akupresör noktalarını keşfetmek için takipte kal. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay. Bunun sonunu belki keserim. Şimdi oturmaya doğru geldiğinde bugün fark ettiysen iki dedim dört yaptım. Duble oldu. Enerjileri destekleyecek, yin ve yang enerjileri dengeleyecek bir akupresör çalışmasıydı. Daha birçok farklı nokta var. O zaman takipte kal. Diğer akupresör noktalarını da paylaştıkça sen de burada benimle yaparsın. Görüşmek üzere. Bay bay.